Evet kıymetli arkadaşlar, dün oynanan Fenerbahçe Tümosan Konyaspor maçında 6700 küsür kişi stadyumdaydı. Sizler de bilgileri duydunuz. Ancak işin komik tarafı şu, stadyuma taraftarın gelmeyeceğini düşünerek bilet fiyatlarını yüksekten tutarak zaten gelmemesini isteyerek bunu yapan yönetimimiz altyapı oyuncularının ailelerini davet ediyor maça. Yalnız işin komik tarafı şu ki altyapı oyuncularının aileleri maçın başından sonuna kadar yönetim istifa diyorlar. Yani korktukları şey başına geliyor. Bu arada Fenerbahçe için tarihi yürüyüş varken, Fenerbahçe son maçına çıkarken, taraftar en azından bir özür beklerken bu sezon heba edildi. Hani hepinizi güvendirdim ama durum bu oldu diye bir özür beklerken Fenerbahçe Başkanı ise gülen yüzlerle Şampiyonlar Ligi finalini izliyor. İşte Fenerbahçe'nin içinde bulunduğu durum tam olarak bu arkadaşlar.